Kırmızı bültenle aranan bir terör örgütü üyesinin televizyonda çıkıp açıklama yapması serbest, Hiçbir sorun yok.
Bravo.
Ama Kürtçe oyun oynayan bir grubun ki defalarca oynamış, e, Kürtçe bilen vatandaşlarımızın gidip izleyeceği bir oyunu oynatmak yasak, suç. Ya böyle bir şey olmaz. Devlet aklı denen bir şey var. Devlet aklı, devleti yönetenlerin ortaya koyduğu akıldır. Yani o yönetenlerin ortaya, ortaya koyduğu akıl sudan ucuz bahaneler, geçersiz, mesnetsiz bahaneler üretemez. O akıl geçerli, akıllı, hukuka uygun e, ve e, kanunlara uygun bir şekilde hareket etme ve ortaya akıl koyma mecburiyetleri vardır. Çok üzülüyorum, sıkıntı duyuyorum hani bunları görünce. Düşünsenize. Yani bu e, ülkenin koca bakan yardımcısı, on altı milyonluk kentin koca valisi açıklama yapıyorlar. Neymiş efendim? E, terör örgütü propagandası yapılacakmış. Ya bu arkadaşlar bu oyunu e, yirmi otuz kez oynadılar. Yani Türkiye'nin, İstanbul'un muhtelif noktalarında yirmi otuz kez oynadılar. Neredeydiniz? Bugüne kadar neredeydiniz yani? Bu, bu eğer bir terör suçu varsa, terör örgütü suçu varsa